Kondo-san.
Huzur veren bir müzik yankılanıyormuş çiftlikte.
Evet, bunu da ekleyeyim. Güzel oldu. Tamam, harika.
Hayırdır müzisyen? Yeni konser Çin'de mi?
Merhaba Kurt. Hayır, yılbaşı kutlaması için beste yapıyorum.
Ya, yılbaşı mı? E, yılbaşını kutladık biz ama.
O yılbaşı değil Kurt. Çin yılı başlangıcı olan yılbaşı bu.
O ne demek öyle? İki yılbaşı mı var? Çok ilginç.
Mesela ben köpeğim.
<laughs> Sen köpek misin? Senin iyice kafan karışmış müzisyen. Sen keçisin yahu. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Öyle değil, benim burcum köpek. Çin burcuna göre köpek yılında doğmuşum.
Ya e, ne oluyormuş köpek yılında doğunca?
Bu beni dürüst, güvenilir ve biraz da inatçı yapar. <laughs>
İnatçı olduğun kesin.
Senin burcun ne?
Bilmem, en havalısı ne? Hangisi beni en güçlü, en karizmatik, en mükemmel yapar?
Kurt. Burçlar doğduğun zamana göre belirlenir. Bak at olabilirsin, fare olabilirsin, maymun olabilirsin ya da...
Ejderha! Ejderha! Ben ejderhayım!
Öyle kafana göre seçemezsin. Göster bakayım kimliğini.
Burada al bak. Kesin ejderhayım. Ya da kaplan.
Hmm, buna göre sen horozsun.
Ne? Ne? Olmaz öyle şey. Kaplanım ben.
Horoz!
Ejderha!
Horoz!
Yılan olayım bari.
Horoz!
Me, e, gidiyorum ben. E, ben horoz olmam işte. E, bir kere oldum, bir daha olmam. E, çok zor horoz olmak. İstemem işte, istemem, bana ne?
Hay Allah, anlamadı bu Çin burcu işini.
Heh, horozmuş. Ejderhayım ben.
Kurt hemen bir horoz olmadığını kanıtlamak için plan yapmış.
Wow. Wow.
Yaşa kurt, yaşa!
Ne oluyor şimdi?
Bir sansar yuvamıza saldırıyordu. Seni görünce korkup kaçtı. Kurtarıcımız bizim. Tam bir horoz gibi savaştın.
Ne? Horoz değilim ben. Ejderhayım. Allah Allah.
Kurt sinirle çıkmış kümesten.
Kurt, kurt, seni arıyordum.
Ne var? Ne oldu? Ejderha mı çıktım?
Horozlar çalışkandır, beceriklidir ve biraz da kurnazdır.
Tamam o zaman. Sen köpeksen köpekler horozdan hızlı koşar. Gel bir koşu yarışı yapalım bakalım. Kim kazanıyor canım?
Ama kurt, burçlar öyle olmuyor.
Hadi hadi. Hazır mısın? Üç, iki, bir.
Kurt önden koşmaya başlamış. Müzisyen de önce yarışmak istemese de düşmüş kurdun peşine. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Sonunda kurda yetişmiş ve onu geçmiş.
E nasıl olur? Ay geçti beni.
Kurt yenileceğini anlayınca hemen bir plan yapmış. Almış eline bir kaya ve bir ağaca tırmanmaya başlamış.
Şimdi görürsün kim en hızlı.
Ah kurt, beni geçtin.
Geçtim tabii. Çünkü ben ejderhayım.
Ama kurt, horoz gibi kurnazca kazandın. Hem de çok çalıştın. Tam bir horozsun.
Ya hayır ama ya hayır. Ben ejderha olmak istiyorum. Nasıl ejderha olabilirim?
Hadi gel, boş ver bunları. Çin yemeği yiyelim. Moralin yerine gelir.
Gelir değil mi?
Gelir gelir.
Kurt ve müzisyen yemeğe giderlerken yollarını bir arkadaşları kesmiş.
Kurt!
Aa, ayı ne haber?
Kartı sen mi aldın?
Ne kartı? İlk kez duyuyorum. Kart mı?
Kimlik kartı mı? Sen de görmüşler.
Ee, yani evet, e, nasıl desem doğru. E, şey, e, e, geçen bal festivaline girebilmem için e, kart gerekiyordu da e, e, şey yani... Hmm.
Arrrr!
E, e, al al, e, bak kartım burada. E, sorun yok.
Hey kurt, bu ne demek biliyor musun?
Bir daha bal festivaline gidemeyeceğim demek. <laughs>
Hayır, horoz burcu olan sen değilsin. Ayı demek.
Ay, sen horozsun. <laughs>
Evet horozum. Ne olmuş? Çok çalışırım. Her iş elimden gelir. Arkadaşlarım için de her şeyi yaparım.
e, şey, e, tamam, sen horozluğuna devam et. Ben kesin ejderhayım.
Ejderha olsan ne olacakmış?
Göklerde uçarım. Bir sürü altınım olur. Ormanın en güçlüsü ben olurum. Vaa! Ağzımdan ateş çıkarırım. Vaa!
Ağzından ateş mi çıkarmak istiyorsun? Bunu yersen onu başarabilirsin. Tıpkı bir ejderha gibi.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Çok lezzetli. Ay,
Demiştim ağzından ateş çıkarabilirsin diye. <laughs>
<laughs> Bu şaka biraz acılı oldu.
Hak etti ama.
ay, su, su, su istiyorum, su.
Kurt acı biberden ağzı yandığı için koşup göle atlamış.
Ay,
Akşam müzisyen bestesini yaparken kurt yine çıka gelmiş.
Nasıl kurt? Ağzın hala yanıyor mu?
ay, inekler süt verdiği geldi. Ne, neyse, ben burcumu öğrenmeye geldim. Al bak, bu benim kimliğim.
Hmm. Şey kurt, sen...
Evet, evet ben.
Sen de horozsun.
Ne?
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.